İsim soyisim?
Mehmet Kaya, Mardin Derik'ten geldim ben. Yozgat Sorgun'da çalışıyoruz. Gökgünüş mevkinde. Burada mangal kömürünü üretiyoruz.
Kaç aile var? Aile mi var? Veya siz mi varsınız sadece?
Burada 8 aile var. Herkes kendine çalışıyor.
Evet burada kaç ay kalacaksınız?
Burada 3-4 ay daha biz buradayız. 4 ay sonra biz memleketimize gidiyoruz zaten.
Bu süre zarfında kaç ton kömür çıkartıyorsunuz?
Yani her aile başı 35-40 ton falan ancak çıkartır. 8 aile var.
Toplamda?
Toplamda 250-300 ton falan çıkartırız burada.
Genel toplam.
Aynen.
11. aya kadar buradasınız.
11. ayın 15'ine kadar biz buradayız. Çalışıyoruz daha.
Sıcakta zor oluyor mu?
Tabii bu güneşin ortasında bir de ateşin içindeyiz. Bayağı bir zorlanıyoruz. Kolay, tabii ki kolay bir iş değil.
Ailenizle birlikte geliyorsunuz.
Odunları nereden getiriyorsunuz böyle?
Odunları dağdan getiriyoruz. İlk önce kesim yapıyoruz. Aile, çoluk çocukla hep beraber. Sonra odunları buralara taşıyoruz işte. Çatıyoruz, yapıyoruz, çıkartıyoruz.
Traktörle mi getiriyorsunuz?
Traktörlerle getiriyoruz.
Zor oluyor mu?
Tabii ki. Yani hiç kolay bir iş değil bu.
Fiyatları ne kadar? Kilosu?
Fiyatlar bizim istediğimiz fiyatlardan gitmiyoruz. Şimdi biz zararına çalışıyoruz zaten.
Ne kadar kilosu?
Geçen sene 15 liraydı. Bu sene 12 liraya düştü.
Kömür kilosu 12 lira.
12 lira.
İsim soyisim?
Ekrem Esen. Ben de evet.
Kömür yapıyorsunuz.
Ben de Mehmet'le beraber burada aynı işi yapıyorum. Çoluk çocuğumla beraber gelip dağda taşta kesiyoruz. Buraya getiriyoruz. Üretiyoruz. Bu çabayı bu şeyi hepsini çekiyoruz. Satmaya geldi mi yani e, emeğimizi karşılığını alamıyoruz. Herhalde bu işi böyle giderse bırakacağız. Başka çaremiz yok yani.
Sıkıntı mı yaşıyorsunuz satışta?
Sıkıntı yaşıyoruz. Mesela bizim kömürü 12 liraya veriyoruz. Dışarıdan adamlar 30 liradan kömür getiriyor. 40 liradan kömür getiriyor. Kendi ülkesinin kendi yerli malını kullanmıyor adamlar.
Neden belli oluyor?
Şu mavisinden belli oluyor. Kömürün kalitesi bundan anlaşılır zaten. İkincisi de şundan. Tık tık diye bir ses çıkması lazım bu kömürde. Yani bu kömürün kalitesi, kalorisi çok güzel, çok dayanıklı. Türkiye'nin en kaliteli kömürü Yozgat'tandır. Yani Yozgat'tan daha güzel kömürü hiçbir yerde bulamaz. Kaliteli kömür Yozgat'ındır.